Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yeni video çekiyoruz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda korsan güncellemesi geldi. Onu tanıtacağım. Ve aynı zamanda gelecek olan güncellemenin spoilerını yapacağım arkadaşlar. İkisi aynı anda. <clears throat> Şimdi o zaman başlayalım. Arkadaşlar duyduğum kadarıyla yeni güncellemede gelecek olan şeyler Peter Tosh'la ilgili. Yani Peter Tosh'la ilgili şeyler gelecek diye biliyorum. Şimdi korsan güncellememize geçelim. İlk öncelikle arkadaşlar şunlar geldi. Tabii ki de sadece bu görünüyor ama ben ikisini de aldım. Bir dakika. Bekleyin. Şöyle giyinelim. Kayıt yerim de yok arkadaşlar. O yüzden şöyle giyineceğim. Evet arkadaşlar ama bence buna şu eldiven daha çok uyuyor. Ne düşünüyorsunuz? Evet arkadaşlar bakın böyle korsan kıyafeti geldi. Sonra sonra şey var, hemen robot evimizi çıkaralım onun için. Nerede robot evim? Bum, bastık, robot evimiz burada arkadaşlar, bakın. Alıyorsunuz, yiyorsunuz ve pete dönüşüyorsunuz. Gördünüz mü arkadaşlar? Çok iyi değil mi? Aynı zamanda arkadaşlar şuradan şöyle gidelim. Arkadaşlar bunun süresi niye bitmiyor? Hı. Şöyle şuraya doğru uçalım. Bunu bir kostümle yaparsanız daha iyi uçar arkadaşlar. Süresi bitti. Şöyle gidelim. Arkadaşlar kusura bakmayın, bu, bu video biraz geç oldu. <clears throat> Sonra şu şeker unicorn'u var arkadaşlar. Şöyle çıkaralım. Nerede o? Bir dakika. Çıkarıp geliyorum. Petimizi çıkardık arkadaşlar. Prenses. Şöyle görüyorsunuz. Şimdi şuradan kıyafetimizi de giyinelim. Arkadaşlar kıyafetimizin asıl üstü bu ama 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 ben bu çok kadınsı durduğu için ben bunu kullanmak istedim. Hemen şuradan suratımızı da o kıyafetin suratı yapalım. Unicorn seti arkadaşlar. Çoğunuz görmüşsünüz, yirmi bin altını satın aldım. Nerede bunun altı? Bulamadım.
Giymişim altını. Şapkası var. Şu şapka. Kulaklığı yok. Eldiveni. Bu. Eldiveni yok ama ben bunu eklemek istedim çünkü ayakkabıyı çok uyuyor ayakkabısı. Bu. Gözlüğü yok. Kendi gözlüğümü takayım. Sonra maske. Bu mu maske? Evet, maskesi bu. Böyle bir maskesi var. Nerede? Bir de çantası olarak şu var. Bir dakika, şuradan hemen geçip geliyorum. Geldim arkadaşlar. Bakın şöyle ve şuradan hemen size göstereyim. Arkadaşlar bugün yüz elmasım var gördüğünüz üzere. yüz elli elmas biriktirip o şeyi almayı düşünüyorum. Şu kıyafeti. Umarım yeni güncelleme gelmez ben biriktirene kadar. Admin daha beni kreatör yapmadığı için arkadaşlar kendim biriktirip alacağım. sekiz gün önce başvurdum, daha kreatör yapmadı ya. Arkadaşlar admin candır yani, admin'i seviyoruz ama yani biraz geç bir kreatör yapıyor, yapıyorlar sanki. Daha kreatör olamadım arkadaşlar. Görüyorsunuz takipçi takipçi daha çok yükseldi ama admin beni hala kreatör yapmıyor. Umarım yani hemen en yakın sürede kreatör alırım. Arkadaşlar arkadaşlar Peter Toys'un şeyleri altında mı gelecek elmas da mı bilmiyorum. Ona göre altın veya elmasımı biriktireyim ama ilk bunu bir almak istiyorum arkadaşlar. Bir dakika şöyle atlet takımım nerede benim atlet takımım? Atlet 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 boxer. Bakın arkadaşlar böyle olacaktı. Bu gözlük tek satılsaydı alırdım arkadaşlar. Ama bu gözlük tek satılmadığı için alamıyorum. Büyük ihtimal, büyük ihtimalle süresi görünmüyor. Azıcık daha duracak diye düşünüyorum. Umarım az daha durur da arkadaşlar. Çünkü onu alacağım. Şöyle zirveye ulaş gelmişti. Ben geçen videoda göstermiş video hatırlamıyorum. Bir dakika hemen geçen, geçen videoma bir geçelim.
Dönüşeceğim.
Arkadaşlar görüyorsunuz.
Ben arkadaşlar bütün kıvamlarımın bütün modellerini biliyorum.
Şevek şu an geçen videoma geldim. Sesler karışabilir, kusura bakmayın.
En sevdiğim kıvamı emoji de Dusu.
Bakın yarışmışım o yüzden.
Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. O yüzden tekrar hemen oyunumuza geçelim. Ay, kendi kendime telif mi atsam acaba? <laughs> Ne kadar komik olur, tabii ki de yapmayacağım. Evet, kaldığımız yerden oyunumuza devam ediyoruz. Küçük bir aksaklık oldu, ona göre şey yapacaktım. Yani bu güncellemede gelen şeyler bu kadar arkadaşlar. Bakalım video ne, ne kadar oldu. Video altı dakika olmuş. Azıcık daha bir şeylerle bir şeyler. E, bir de şeyler geldi arkadaşlar yani. Bunlar zaten vardı. Bir de şey falan geldi arkadaşlar yani. Kuvvetli bir ejderha gibi bu Powerbot. Sonra bu. Aa, yüz elması şu varmış. Güzel. Ama onu almam. yetmiş elması bu varmış. Bunu belki alırım. Sonra arkadaşlar yani bu kadar yani arkadaşlar. Görüyorsunuz. Sonra şeyler tekrar geldi. Zaten vardı bunlar. Yeni zırhı. Nimler zırhı. Ejderha zırhı. Burada görüyorsunuz arkadaşlar. Ama bence üç yüz yirmi altına bunu almak yerine ve üç yüz yirmi, üç yüz yirmi elması işte bunu almak yerine bence bunu almanız daha mantıklı olur. Evet arkadaşlar, bugünkü video, video bu kadardı. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.